Uzun zamandır bizden beklediğiniz kapsamlı Filipinler gezi rehberi videomuz ile sonunda nihayet karşınızdayız. Bu süreçte sizlerden birçok soru aldık. Hem Instagram üstünden hem YouTube üstünden. Bunları derledik, toparladık, biraz da harmanladık ve Filipinlere gitmek isteyecek olanlara bir kaynak oluşturabileceğini düşündüğümüz bu videoyu hazırladık.
Aşağıdaki açıklamalar kısmına da bahsettiğimiz konuların dakikalarını belirttik. Dilerseniz istediğiniz konuya bakıp o dakikayı geçebilirsiniz. Ama tabii biz yine videonun tamamını izlemenizi tavsiye ederiz. Yani o kadar uğraşmışız, video yapmışız. Hepsini izleyin değil mi? Yani aralarda keşke bilseydim diyebileceğiniz şeyler olabilir.
O zaman hadi başlayalım. İlk soru. Filipinlerin iklimi nasıl? Ne zaman gidelim? Filipinler tropikal bir iklime sahip, yani nemli ve sıcak diyebiliriz. Yağmurlu dönem Haziran ve Ekim ayları arası. Aynı zamanda kalabalıkların az, fiyatların ucuz olduğu düşük sezon olarak kabul edilir. Kuru dönemi de ikiye ayırabiliriz. Daha az sıcak olan Kasım ve Şubat ayları arası ve çok sıcak olan Mart ve Mayıs ayları arası. Ancak şunu belirtelim ki yani kuru sezon her zaman kuru geçecek, yağışlı sezonda her zaman yağmur yağacak diye bir şey yok. Her an aslında yağmur riski var ama tabii ki yağışlı dönemde bu risk çok daha yükseliyor. Bir de dikkat etmeniz gereken aylar Temmuz ve Ağustos ayları, çünkü tayfun riskinin yüksek olduğu zamanlar. Ama bize direkt spesifik ay belirtin, şu şu aylar deyin diye soracak olursanız da Şubat ortasından başlayan dönemle Mart ortasına kadar olan o bir aylık süreç aslında Filipinler için en ideal zaman diyebiliriz.
Şubat. Evet. Peki vize var mı? Yok. Yani şöyle yok. Filipinler Türk vatandaşlarına otuz gün boyunca vizesiz olarak ülkeyi gezme hakkı veriyor. Ama siz bu süreyi uzatabilirseniz, yani diyelim ki gittiniz Filipinlere, otuz gün yetmedi, süreyi uzatmak istiyorsunuz. Bunun için Filipinler'de bir göçmenlik bürosuna gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki ben on beş gün daha uzatmak istiyorum diyorsunuz atıyorum. Onlar size en az otuz gün boyunca vize veriyorlar. Tabii bunun bir bedeli var. Sanırım elli altmış dolardı.
elli altmış dolar gibi bir ücreti var, evet.
Evet, o ücreti verip otuz gün daha kalabiliyorsunuz.
Diğer bir soru, Filipinlere ne kadar süre ayırmak gerek? Filipinler yedi bin altı yüz kırk bir ada ve adacıktan oluşan bir Güneydoğu Asya ülkesi. Türkiye'den on iki on üç saat uçmanız gerekiyor aktarmasız olarak. Aktarmalı da on altı on yedi saat uçmanız gerekiyor. Dolayısıyla gidiş dönüş süreniz, şehirler arası ulaşımınız, adalara uçuş ve feribot sefer sürelerini de dikkate alacak olursak en az iki gününüz yolda geçecek. Bu yüzden biz en az on günlük bir süre ayırmanızı tavsiye ederiz. Yani hatta şöyle diyelim, on gün aktif gezme süresi, iki günde yol için bir süre gerekiyor. Yani on iki gün diyebiliriz. Aksi takdirde tadı damağınızda kalacak.
Yani zaten uçak biletini veriyorsunuz, alıyorsunuz, çok pahalı, maliyetli bir şey. Ona da gidip de bir hafta kalmayın yani.
Aynen. Rotayı nasıl oluşturalım, nereleri görelim? Rotanızı belirlerken gerçekten görmek istediğiniz yerleri, buraya ulaşım sürelerini, bu ulaşım süreleri sonucunda kendinize ayırmak isteyeceğiniz dinlenme sürelerini ve yapmak istediğiniz aktiviteleri baz alın. Eğer ilk defa Filipinlere gideceğim ben, nereye göreyim diye soracak olursanız da Palawan Adası'nın kuzeyinde bulunan El Nido ve Coron'u listenize mutlaka ekleyin. El Nido'da her gün yapılan tekne turlarına katılabilirsiniz. Sizi lagünlere, beyaz kumsallara, adalara ve mağaralara götürüyor bu turlar. Bunun haricinde Coron dünyanın en güzel dalış noktalarından bir tanesi. Dalışa merakınız varsa Coron'u mutlaka listenize ekleyin. Ama şunu söylememiz gerekiyor. Bu noktalar Filipinler denilince ilk akla gelen noktalar olduğu için çok turistikler ve çok kalabalıklar.
Ama bu kalabalıklardan sıyrılmak istiyorsanız da Palawan Adası'nın kuzeyine değil de güneyine inip orada Balabac takım adalarına ziyaret edebilirsiniz.
Evet.
Ama Balabac için bize çok soru geliyor. Bu yüzden Balabac için ayrı bir video yapacağımızdan buraya şu an pas geçiyoruz.
Aynen.
Bunun yanında Cebu'nun güneyinde bulunan şelaleler bölgesini ziyaret edebilirsiniz. Mesela Kawasan Şelalesi var. Çok hem ünlü, oranın en popüler mekanı diyebiliriz.
Muhteşemdi.
Bunun yanında Inambakan, Dao, neydi başka şelalenin <laughs> ismi? Yani evet, çok evet gidemedik.
Tumalog var. Oraya gidemedik. Onu söyleyebiliriz. Biz gidemedik ama siz gidebilirsiniz.
Ama çok çeşitli şelaleler var. Yani seçemiyorsunuz böyle falan. Bunların yanında rotaya ekleyebileceğiniz diğer yerler Siargao Adası olabilir. Orasında doğal, çok doğal güzellikleri var. Bohol Adası olabilir. Siquijor Adası olabilir. Biz de oraya gittik. Çok beğendik.
Evet.
Boracay olabilir. Boracay ki çok turistik, çok oteller bölgesi diyebiliriz ve
Ama orası çok turistik. Evet. Biz gitmedik ama zamanınız varsa ekleyebilirsiniz.
evet, ekleyebilirsiniz.
Bir de bunu mutlaka söylememiz lazım. Eğer gideceğiniz tarihleri belirlediyseniz ve o tarihler arasında denk gelen bir festival varsa mutlaka katılın deriz. Mesela eğer Ocak ayının üçüncü pazar günü Cebu City'de bulunacaksanız çok güzel kültürel ve dini bir festival olan Sinulog Festivali'ne katılabilirsiniz. Biraz bu Hindistan'daki Holi Fest'e benzeyen bir festival. Böyle insanların sokakta yüzlerine boya sürdükleri bir festival. Çok eğlenceli geçiyor. Bunu deneyimleyebilirsiniz.
Bir diğer soru, hangi dil konuşuluyor? İngilizce biliyorlar mı? Ülkedeki resmi diller Filipince ve İngilizce. Şehirlerde ve turistik bölgelerde tabii ki de İngilizce bilme oranı çok yüksek. Daha çok kırsal bölgelere gittikçe İngilizce bilme oranı da düşüyor. Mesela Balabak'taki tur rehberimiz İngilizce bilmiyordu mesela. Ee, evet ama bu tabii bir sonraki videonun konusu.
Bu da yediğimiz gollerden biriydi. Evet.
Bunu ayrıca <laughs> değineceğiz. Bu arada İspanyolca biliyorsanız Filipinler eski İspanyol kolonisi olduğu için Filipince'de birçok İspanyol kelime mevcut. Kulak kabartırsanız aşağı yukarı ne demek istediklerini anlayabiliyorsunuz. Ama evrensel bir dil var ki biz de onu çok kullanıyoruz. O da vücut dili.
Filipinler ucuz mu? Para birimleri nedir? Ucuz mu pahalı mı? Çok göreceli bir kavram. Yani kime göre ucuz, kime göre pahalı bilemeyiz. Ancak şöyle bir kıyaslama yapabiliriz. Avrupa ülkelerine göre ucuz, Asya ülkelerine göre de pahalı bir ülke diyebiliriz.
Evet.
Örneğin Kamboçya'ya göre bayağı pahalı bir ülke. Bununla ilgili Puerto Princesa'da bir market fiyatları videomuz var. Onu da yukarı bırakalım. Eğer alım gücü nasıl, fiyatlar nasıl diye merak ediyorsanız onu da izleyebilirsiniz. Para birimleri Filipinler pesosu. Biz dolar ile gelip havaalanında Filipinler pesosuna çevirmiştik paramızı.
Yani bazı ülkelerde şey var. Havalanındaki kurla şehrin içindeki kur çok farklı oluyor. Havalanında eğer paranızı bozdursanız daha çok zarar edebiliyorsunuz. Fakat Filipinler'de öyle bir şey yok. Yani havalanındaki kurla şehir içindeki kur aynı olduğu için havalanında bozdurabilirsiniz.
Hemen hemen aynı.
Bir diğer soru uçak bilet fiyatları. E, şu an mesela Skyscanner'a girdiğiniz zaman uçak biletlerinin üç bin dört bin civarında olduğunu görürsünüz. Zaten seyahatinizin en yüksek maliyet kalemi de bu oluşturacak. Fakat hava yollarının kampanyalarını takip ettiğiniz zaman, ki eğer gideceğiniz tarih belli ise bu daha iyi olur. Bu kampanyaları takip ettiğiniz zaman bu fiyatı daha aşağı çekebiliyorsunuz. Mesela biz İstanbul'dan Tayland'a gidiş, Filipinler'den de İstanbul'a dönüş almıştık. Bunu iki bin yedi yüz T L'ye almıştık. Black Friday'den almıştık.
Evet.
Bu tarz rotanızı bir iki ülke daha ekleyip bu uçak maliyetinizi daha aşağı çekebilirsiniz. Hem böylelikle bir iki değişik ülke daha görmüş olursunuz. Bu arada Filipinlere en uygun bilet genelde başkent Manila'ya oluyor. Ya da Manila'nın yukarısında Clark Luzon diye bir havaalanı var. E, Oraya da bakabilirsiniz. Oradan da ucuz uçaklar olabiliyor.
İnternet işini nasıl çözeriz? Gelen bir diğer soru. Sim kart almanız gerekiyor. Yani hat almanız gerekiyor. Smart ve Globe isminde iki tane firma var. Bunlardan birini tercih edebilirsiniz. Globe'un daha çok çektiği söyleniyor bu arada. Biz Smart almıştık. Neden buna rağmen Smart aldık bilmiyoruz inan ki.
Ancak ikisinden de tam performans almayı beklemeyin. Biz hani acil durumlarda ihtiyacımız olur diye almıştık. Genelde konakladığımız yerin Wi-Fi'ini kullanmayı tercih ettik. Fiyatları da şu şekilde: bir hafta boyunca geçerli dört gigabaytlık internet yedi dolar yani üç yüz elli pesoydu. Yine de açıklamalar kısmına linklerini bırakacağız. Oradan da tarifelere bakabilirsiniz.
Aşı olmak gerekli mi? Sinek böcek çok var mı? Filipinlere gitmeden önce mutlaka şu aşıyı olmalısınız dedikleri gerekli bir aşı yok. Biz de o yüzden hiçbir aşı yaptırmadan gittik. Şanslıyız ki çok fazla sinek böcek sorunu yaşamadık. Tabii ki de off tarzı bir sinek kovar, savar mutlaka bulundurulması gerekiyor. Tabii bunun yanında e, alerjiniz varsa bu tarz şeylere alerji ilacınızın da mutlaka yanınızda olması lazım.
Yemek çeşitleri nasıl? Filipinlere gidersek aç kalır mıyız? Ekstra bir hassasiyetiniz yoksa Filipinler'de aç kalmazsınız. Filipinler bir ada ülkesi olduğu için doğal olarak deniz ürünleri ağırlıklı bir mutfağı var. Ancak bunun haricinde özellikle turistik noktalarda, El Nido gibi, Coron gibi yerlerde İtalyan mutfağından tutun da hamburgercisine kadar birçok çeşit var. Biz yemek konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Bir tek El Nido tarafına geçeceğimiz gün biraz böyle midemiz bozulur gibi oldu. Onun haricinde herhangi büyük bir sıkıntımız olmadı. Zaten böyle her gün farklı bir şey yemeye çalıştık. İşte bir gün pizza alıp parkta pizza yedik. Bir gün hamburger yedik. Böyle çeşitlendirmeye çalıştık yediğimiz şeyleri. Hatta El Nido'da böyle deniz mahsullerinin satıldığı bir sokak var. Orada yiyeceğiniz şeyi kendiniz seçiyorsunuz hemen görüp. Onlar hemen pişiriyorlar ve önünüze servis ediyorlar. Böyle büyükçene bir balığa otuz beş T L vermiştik.
Hı hı.
Bu şekilde bir akşamınızı değerlendirebilirsiniz. Şunu da unutmadan söyleyelim. Her yerde, her yiyeceğin yanında size mutlaka böyle bir lapa pilav servis ediyorlar. Tatsız tuzsuz bir pilav bu. Soya sosuyla genelde servis ediliyor. Onunla tatlandırabiliyorsunuz. Kahvaltıda bile bunu tüketiyorlar diyebiliriz. Kahvaltıyı da genelde böyle hemen erken saatte tur olduğu için bir muzla, bir kahveyle ya da işte marketten ya da gördüğümüz bir fırından aldığımız bir poğaçayla, unlu bir mamulle geçiştirdik. Bir de bizim deneyemediğimiz iki tane şey var. Bir tanesi suman tupik dedikleri böyle muz yapraklarının arasında pirinç keki. Böyle Hindistan cevizi sütünde falan pişiriyorlar onu. Bir de Siargao'da pan de coco ismini verdikleri Hindistan cevizinden yaptıkları böyle bir ekmek, poğaça tarzı bir şey var. Bunu da deneyebilirsiniz. Bir de asla denemenizi tavsiye etmeyeceğimiz chicharron var. Aslında İspanya'ya özgü bir yiyecek chicharron. Biz ne olduğunu bilmiyorduk. Uzun bir otobüs yolculuğu sırasında yanlışlıkla deneyimlediğimiz bir yiyecekti.
Kraker sandık, öyle diyelim yani.
Muz kızartması sandık ve herkes otobüsün içerisinde alıyordu.
Hı, evet.
Biz de denemek istedik.
Çatır çutur yiyorlardı dedik biz diyelim yani.
Evet, neymiş bu diye de merak ettik. İnternetin de çok çekmediği bir yerdi. Ben böyle internete chicharron yazdım falan, hani nedir diye aratıyorum. Seçkin de o sırada açmış yiyor falan. Böyle ağır bir yağ kokusu geliyor.
Ya ama
Ben de denedim. İn-
yiyoruz ama suratı falan buruşuyor yani.
Evet, hani nasıl yani falan, hiç muza da benzemiyor tadı diye.
Sonra internet tabii ki geldi ve domuz derisi kızartması olduğunu öğrendik. Yani çiçerondan biraz uzak durabilirsiniz. Çünkü böyle her yerde satılıyordu.
Yani.
Hani bizde şey vardır ya, Bursa'da kestaneciler sıra sıra dizilirler.
Hmm.
Orada da çiçeroncular vardı böyle sıra sıra.
Siz bilirsiniz yani.
Siz bilirsiniz.
Konaklama fiyatları nedir? Nasıldır? Her yerde olduğu gibi her bütçeye uygun işte guest house, hostel, hotel ne bulursanız var. Bunun seçimi tamamen size kalmış bir durum. Biz genelde rezervasyonları Agoda ve Booking üzerinden yaptık. Biz bütün gezimiz boyunca konaklamaya ortalama seksen lira verdik. elli liraya kaldığımız yerde oldu. yüz otuz liraya da kaldığımız yer oldu. Ki o son dakika ayarlamak zorunda kaldığımız için oldu.
Olduğu için öyle olmuştu.
Genelde ulaşım konusunda sıkıntı çekmeyeceğimiz yerleri tercih ettik. Ve odanın içinde işte banyosu olsun bize özel. Artı bir de bir tane yatak olsun bizim için yeterliydi. Tabii bütün bu konaklama giderini düşürmek sizin elinizde. Hani hostel, dorm tarzı tek yataklı yerleri de tercih edebilirsiniz.
O zaman daha da düşer aynen.
Daha da bu bütçe düşer yani. Her videomuzda da söylediğimiz gibi biz konaklamaya olabildiğince az bütçe ayırıyoruz ki daha fazla gezelim, daha fazla aktiviteye katılalım.
Aktivite bizim için biraz daha önemli yani. Onu söylemeye çalışıyoruz.
Evet, süngerde bile yattık zaten <laughs> bunun için.
Evet. Diğer soru, şehir içi adalar arası ulaşımı nasıl sağladık? Aynı kara parçasındaki uzak mesafeler için biz otobüs ve minibüs seçeneklerini kullandık. Daha kısa mesafeler için de zaten tricycle'lar ve tuk-tuklar var. Bunları kiralıyorsunuz. Eğer araya böyle deniz giriyorsa, yani adadan adaya ulaşmanız gerekiyorsa feribot veya uçak tercih edebilirsiniz. Bunun için de fiyat ve zaman unsurları devreye giriyor. Yani bazen ucuza uygun uçak bileti de bulabiliyorsunuz. O zaman feribotla gitmenize gerek kalmıyor. Böylece işte süreden kazanmış oluyorsunuz gibi seçenekleriniz de var. Aynı zamanda böyle eğer metropol tarzı bir şehirdeyseniz ve konaklayacağınız yere gitmeye çalışıyorsanız Grab uygulamasından taksi çağırarak da halledebilirsiniz ya da havaalanı önündeki taksileri de tercih edebilirsiniz.
Çok spesifik bir soru sorulmuş. E, bu da El Nido'dan Coron'a nasıl geçeriz ve erken rezervasyon gerekiyor mu? El Nido'dan Coron'a geçmek için iki seçeneğiniz var. Bir tanesi uçakla olabilir. Bu pırpırlar falan çalışıyor orada. İkincisi de hızlı feribot. E, hızlı feribot El Nido'dan Coron'a dört saatte gidiyor. Kişi başı otuz beş dolar civarında ve sabah altıda başlıyor seferler. Tabi sabah altıda başlıyor diye sabah altıda gitmeyin. Daha erken gidin çünkü uçağa giriş kontrolleri gibi kontrollerden geçiyorsunuz.
Evet.
Biz feribot biletini bir gün öncesinden almıştık. Oradaki bütün acentelerden alabilirsiniz. Bunu her yerde satılıyor. Ama yüksek sezonda yer bulunamama ihtimaline karşı da internetten online olarak satın alabilirsiniz.
İnternette online satın alabileceğiniz bazı yerler var kredi kartınızı kullanarak ama biz kendimiz deneyimlemediğimiz için size de hani şuradan alın diyebileceğimiz bir tavsiye vermek istemiyoruz. Bir diğer gelen spesifik soru da El Nido ve Coron'daki tekne turu fiyatları ve önceden rezervasyon yaptırmak gerekli mi sorusu. El Nido'dan başlıyorum. El Nido'da tur acenteleri tekne turlarını dörde ayırmış. A, B, C, D şeklinde. A ve C içlerinde en çok rağbet göreni ve en kalabalık olan turlar.
Eğer grup turu tercih ederseniz fiyatlar yüz seksen T L ile yüz elli T L arasında değişiyor ve saat dokuzda başlayıp turlar dörde beşe kadar sürüyorlar. Öğle yemekleriniz de tur fiyatına dahil olmuş oluyor. Eğer özel tur yapmak isterseniz de fiyatlar biraz daha pahalı oluyor ama kalabalıklardan kaçmak için de iyi bir seçenek. Özel turlarda gitmek istediğiniz yerleri kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Önceden bakıp karar verebiliyorsunuz ve ona göre bir plan oluşturuyorsunuz. Genelde de onlar saat sekizde başlıyorlar. Mutlaka özel tur ayarlayacaksanız pazarlığınızı yapın. İçerisine yemek dahil mi, adaya giriş ücretleri dahil mi bunları sorgulayın. Biz Spider firmasını tercih etmiştik ve gayet de memnun kalmıştık. Spider firmasının aşağı linkini bırakıyoruz. Orada özel tur fiyatlarına, grup tur fiyatlarına bakabilirsiniz. Tur fiyatına nelerin dahil olup olmadığına bakabilirsiniz. Coron'daki tekne turu fiyatlarına gelecek olursak da El Nido'dan biraz daha düşük diyebiliriz ama hemen hemen üç aşağı beş yukarı aynı diyelim. Biz Reef and Wreck tur yapmıştık. Böyle batık gemileri gördüğümüz, mercanlar içerisinde yüzdüğümüz bir turdu. O yüz elli T L idi. Bir de büyük Coron turu yapmıştık. O da Ultimate Coron diye geçiyor. O da yüz seksen T L civarındaydı. Onun için de tercihimiz D C C Diving Center Coron'dan yana oldu ama hani özel olarak önden araştırıp gittiğimiz bir yer değildi. Hani hemen orada gözümüze kestirdiğimiz bir orası vardı. Oraya girdik. Hemen orada ayarladık. Turları bir gün öncesinden ayarlamanızı tavsiye ederiz. Biz El Nido'da mesela aynı gün ayarlamıştık. Sabah erkenden yedi sekiz gibi gidip o şekilde ayarlamıştık ama tercih sebebi değil. Her zaman bir iki gün önceden ayarlamak daha mantıklı oluyor.
En çok gelen soru, Filipinler tehlikeli mi, insanları nasıl? Yani Filipinler'de biz tehlikeyi görmeye bırakın hissetmedik bile diyebiliriz. İnsanlar eğlenceliler, yardımseverler, sıcakkanlılar, sürekli gülümsüyorlar, size sürekli pozitiflik aşılıyorlar.
Hakikaten öyleydi.
Yani biz mesela Siquijor Adası'nda motosiklet kazası yapmıştık ufak. Hemen herkes gelmişti, nasılsınız, iyi misiniz falan, kucaklaşma falan <laughs> yaşamıştık. Ama tabii küçük yerlerde bu durum böyle. Büyük şehirlerde ise her türden insan olduğu için biraz temkinli olmakta fayda var. Özellikle Manila'da olsun. Cebu City diyeceğim ama Cebu City'de de biz bir sıkıntı yaşamadık.
Yaşamadık. Yani bizim başımıza tabii bir şey gelmedi ama hani tehlikeli bir şey, bir hırsızlık, herhangi bir olay gelmedi ama evet.
Hiç olmayacak anlamına da gelmesin. Tedbirli olmakta her zaman fayda var. Bunun yanında Filipinler hakikaten böyle özgürce davranabileceğiniz, çok rahat seyahat edebileceğiniz ülkelerden bir tanesi açıkçası diyebiliriz yani.
Bir de en çok gelen soru, o soru dedik ama aslında bu soru o soru. <laughs> on günlük bir Filipinler seyahati bize ne kadara mal olur sorusu. Buna kesin net bir şekilde cevap vermek söz konusu değil. Ancak gelin kalemleri sıralayalım. Uçak bileti en yüksek maliyet kaleminiz. Bunun için üç bin T L diyelim. Diğer maliyet kalemi konaklama. Konaklamaya ayırdığınız günlük ortalama fiyat için de yüz T L diyelim. Yeme içme altı yüz T L diyelim. Ulaşım masraflarınız yedi yüz T L olsun. Tur ve aktivite maliyetiniz bin beş yüz T L olsun. Ekstra da cebinize harçlık olarak aldığınız bir para olsun. O da beş yüz T L. Toplarsak yedi bin üç yüz T L'ye ulaşırız. Tabii ki bu fiyatı aşağı ya da yukarı çekmek tamamen size bağlı. Tamamen yapmak istediğiniz aktivitelere, rotalara, kaldığınız yere bağlı. En esnetebileceğiniz maliyet kalemi bizce konaklama. Hani biz ortalama yüz T L dedik ama yani elli liraya da yerlerde kaldık. Mesela sizin tercihiniz bu şekilde de olabilir.
Yeme içmede de biraz esneme yapabilirsiniz.
Evet. Mesela öğle yemekleri tekne turunda veriliyor. O fiyata dahil oluyor.
Hı.
Tur aktivite fiyatını da düşürebilirsiniz. Biz her güne mesela yüz elli T L'lik bir aktivite olarak düşündük ama siz her gün yüz elli T L'lik bir aktivite yapmayacaksınız. Yani muhtemelen arada böyle es geçmek isteyeceğiniz, dinlenmek isteyeceğiniz günler de olacaktır. Ekstra yanınıza alacağınız cep harçlığı da değişebilir. Mesela bu ekstra konusuna gelecek olursak mesela internet olabilir ya da bu şelalelere giriş ücretleri oluyor beş lira, on lira civarı. Bunlar için ayıracağınız bir cep harçlığı. Bu da tamamen size bağlı olarak değişecek olan bir maliyet kalemi. Bu şekilde.
Bu videomuzda Filipinler'le ilgili bize sormuş olduğunuz soruları yanıtlamaya çalıştık. Umarız gidecek olanların kafasında bir çerçeve oluşturabilmişizdir. Bir de Balabak çok soruluyor. Onu ayrı bir dünya olduğu için ve hatta dünyadan da olmadığı için bizce <laughs> ayrı bir video konusu yaptık onu. Bir sonraki videoda Balabak'ı ele alacağız.
Tüm bunların haricinde Filipinler'le ilgili kafanıza takılan başka bir sorunuz var ise aşağı yorumlara bırakabilirsiniz ya da Instagram'dan da bize ulaşıp sorabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bulacağım o be. Beğenmeyen atanları bulacağım.